Hemen serisinden bir tane daha. Bu geldi mi? 1,5 saat varmış daha. Tak. Ne veriyorsun bize? 3-5-2 aldım. Park Ji-sung gibi ya. Park Ji-sung o sol kanadı otoban yapar. Messi değil, hayır. Hayır Messi değil. Hayır, chat'e daha fazla bakamam. Kafamı karıştırmayın, hayır. Pakete gibi sanki ya bura. Hayır dostum, Messi değil, hayır. Kimsiniz abi siz ya? Uy, oyunun en iyi stoperi Lucio geldi. Vay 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 vay. Vay vay vay. Yanına kim geliyor? Diego Llorente. Bakayım. Lankti. Gel. Tomori. Yasin abi sever. Yanlış seçtik. Bak geldi yine, bak Emirhan geldi. Hayat ciddiye alınacak kadar güzel değil. Hızlı yaşa erken öl Emirhan. Tamam Emirhan. Reis ya, hayatı yaşıyor muyuz? Bu surat ne? Mutlu muyuz yani? Keyifler yerinde mi? Bu draft sanki olmadı. Farkındasınız değil mi? Sanki böyle bir tık yani. Bir tık yani. Forvet meh ya. Ne yapacağız? Leao'yu alacağız herhalde. Jorge Jesus alalım da millet tokatlamasın bizi chatte. Forlan'ın bitiriciliğine kaldık artık. Akuna'yı aynen Pereira'nın yerine. Acun abi. Paket olacağız. 10 dakikadır düşündüğüm şakam. Capdevia'nın saçlar halis mi? Ah lan. Niye açtı önünü? Zaten yetişirim diye. Çünkü Ben Yedder. Niye açmasın ki? Bravo pakete. Utandır oğlum beni.
Zınk. Oy. Bak Capdevia'nın saça bak. Arkaları görüyor musun bak? 1900 böyle 90'lardan kalma bir topçu saçı. 90'lar, 2000'ler. Partiye bak. Yaya Touré ya. İlk maç quit. Devam. Brolin Haaland mı? Oğlum bu nasıl bir forvet attı? Bana da lan. Lan bana da lan. İki tane hayvan gibi koşan eleman. Allah'tan Lucio'muz var. Dur bakayım. Çok iyi top be. Çok iyi top be. Temiz gördük. Temiz gördük. Danilo kenarı reis. Gol sana yazdı bile. İnti, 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 inti. Uf. Çakma Yaya Touré. Çakma Yaya Touré, Thomas Partey. Füzesini gönderdi. Emirhan sağ ol dostum, teşekkür ederim düşünceli yaklaşımın için. Bak baba Yaya Touré'ye bak. Nasıl geçti o top? <laughs> Bir dakika, bu Haaland'ı mı çıkarmış, ben mi yanlış görüyorum? Aa, oğlum herif Haaland'ı çıkarmış, Forlan almış lan yerine. Sen hiçbir şey hak etmiyorsun dostum bu draftta, kusura bakma ya. EA de fark etti. EA de fark etti dostum. Üzgünüm. Yılın enayisi oldun. Devam. Harbiden Haaland yerine Forlan aldı. Tebrik ediyorum ya. Gloş. Bakmadım bu arada. Umarım iki kişi değildir. Kalecisi tırt. Ama forveti iyi. Hücum iyi. Kaleci tırt. Uzaktan yapıştırmamız lazım. Varane çok iyi ya. Thomas gelir mi bir tane daha? Aha. Aha. Ah lan. O nasıl bir refleks? Offside'miş zaten. Iy, Forlan. Iy, Thomas. Yaya Toure tarzı yine geldi, aldı topu. Paketa Forlan'ı gördü. Forlan aşırtmayı bıraktı.
Kaleci maşallah. Çok iyi yardık orayı. Aynen öyle Jason Park. Helal olsun oğlum. Müdahaleye bak. Güzel gol, güzel gol. Çekemedik topu. Nice. En arka boş gibi. Zınk. Zınk. Offside trap attık. Bir saat defans çıkmadı ileriye. Hadi canım. Lucio'ya baksana, müthiş ya. Oha. Tomori de aynı şekilde kötü. Yasin abi buradaysan selam olsun. Lucio ne kadar iyiyse Tomori o kadar kötü. Koşma Tomori. Boş ver. Boş ver reis. Yiyorduk valla. Güzel, yine finaldeyiz. Kadroya bakmadık ama Abedi Pele baskılı oynayan bir kasa. Yine sıkıntı. Allah, Ginola aldı lan. Çok sıkıntı durum. Çok sıkıntı durum abi. Girer girmez belli etti kendini. Ne? Oğlum o kadar basmadım lan ben. Korner. Değil. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Alo. Aha.
Ya bu paketi halis mi abi? Ne yapıyor bu eleman? Niye vurmuyor topa? Oo, Ginola'yı aldı koşuyor bak. Nice. Güzel ball scoop. Tertemiz ball scoop. Tertemiz. <laughs> Ben kariyerde 3-5-2 oynuyorum. Sivas 5 atıyor. Yapacak bir şey yok. Pıt. Cici. Evet. Güzel. Bugün 3 draft attık şu ana kadar. İkisini winledik. Biri şanssızlığımıza gitti son maçta. Hadi bakalım ne paket veriyorsun reisim. Nadir oyuncuyla Jumbo Premium altın. İyi, bu sefer fena verme. Jumbo Premium altın verdi Nadir'in yanına. Yapıştır. Evet. Board bile atmadı. Andre Silva. Haydi. Nadir oyuncu haydi. Haydi geliyor. Tek. Haydi. Let's go. Let's go. Güzel parasını çıkarttı. Sen Maxim'in. Ne kadar Sen Maxim'in? 9K. Çok temiz. Güzel draft. Zugoç bunu beğendi.